Takıntılı kişilik özelliğinin biliyorsunuz temelinde genelde mükemmeliyetçilik vardır. Mükemmel bir ilişki ararlar, mükemmel bir iş ararlar. Yaptıkları işte takıntılılardır. Hatta bununla övünürler. Ben e, iş alımlarında çok bulundum. Ee, orada mesela iş başvurusu yapan kişilerin özelliklerini sorduklarımızda hep böyle olumlu özelliklerini söylerler. Ben de genelde şeyi sorarım. Ee, bir de bana olumsuz bir özelliğinizi söyleyin. Yaşamda sizin ayağınıza dolanan, sizi zorlayan bir özelliğinizi. Genelde ne çıkar biliyor musunuz? Kişiler gülümseyerek şöyle der, çok mükemmeliyetçiyim ya da çok dakiyim. Yani kendilerini olumsuz bir özelliklerini söylerken bile övündükleri bir yandır mükemmeliyetçilik. Ama aslında e, dediğim gibi iş yaşamında sizi güvenilir kılan, sizin organizasyon becerinizi arttıran, e, birçok anlamda başarılı kılan bu özellik yakın ilişkilerde, evlilikte, arkadaşlıkta da çok fazla e, sizi sabote eder, ayağınıza dolanır.
Evet. Bazı insanlar vardır, e, söylediniz diye aklıma geldi. Dakiklik konusunda çok hassastırlar.
Evet.
Elbette dakik olmak çok güzel bir özellik, olması gereken bir özellik ama böyle otuz saniyenin, on saniyenin bile hesabını tutanlar, bir dakika geç geldiğinizde geç kaldığınızı düşünenler var.
Doğru. Evet.
Bunlar da o kategoriye giriyor sanırım.
Ee, bunlar bir yanı kültürel, hatta şey der, ay ben Alman disiplini aldım çünkü ben de Alman lisesinde okudum, bizim için çok önemliydi. Şimdi umursamıyorum <laughs> açıkçası. Ee, ama bir yanı da kişi de eğer geç kalırsanız değersiz hissediyordur. Onu tetiklemişsinizdir. Yani hmm, bir dakika geç kaldı, bana yeterince değer vermiyor. Orada şu şöyle bir parantez açayım, bazen de tam tersidir. Mükemmeliyetçi insanlar çok değer verdikleri yerlere de geç kalırlar. Neden biliyor musunuz? Çok titizlenirler.
Hmm.
O da onların ayağına dolanır. Evet, çok titizlenirler.
Yetiştiremedikleri için değil mi?
Her şeyi çok fazla dikkat ettikleri için, işte arabayı bile çok fazla doğru mu park ettim, makyajım düzgün mü, elbisem uygun mu? Birçok şeyi çok detaylı düşünmek de aslında geç kalmaya ve işin ilginci ertelemeye gebedir. Mesela ben öğrencilerimde de görüyorum. Bazı öğrenciler tembelliğinden açıkçası erteliyor ödev teslimini, proje teslimini vesaire. Bazı çok çalışkan, çok mükemmeliyetçi öğrenciler de aslında mükemmeliyetçi oldukları için erteliyorlar. Çünkü onlar şunu beklerler: en mükemmel anda ödevi yapayım.
Hı.
En mükemmel, en iyi hissettiğim anda raporu yazayım. Mesela işte böyle bir program yapacaksa kişi çok mükemmeliyetçiyse en iyi anımda programı yapayım.
Hı.
Yani hep onu kollarlar. İşte mesela bir randevuya gidecekse ilk kez bir date yapıyor, biriyle randevusu var. Ee, işte en iyi günümde buluşayım. Aman o gün saçım şöyle olsun, elbisem böyle olsun, modum çok iyi olsun diye çok fazla önemsemek de aslında ertelemeye neden olur. İlginç değil mi?